Merhaba arkadaşlar, logaritmanın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde denklemler, burada logaritmik denklemler, üstel denklemler ve değişken değiştirme gibi kavramları birlikte öğreneceğiz. Logaritmik denklem deyince önce birinci olarak şöyle bir denklem incelemeye uygun gördüm. Logaritma a tabanında fx eşittir b. Burada logaritmadan kurtarmamızın yolu, bakın ilk öğrendiğimiz üstele çevirme işlemi. Fx eşittir a üzeri b şeklinde bunu yazabiliriz. Yani logaritmadan kurtarırken a üzeri b içindeki fonksiyona eşit olacak. İlk örneğimizi inceleyelim. Tabi bunun e, öncesinde logaritmanın temel tanım kuralı gereği fx'in de daima ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Evet, ilk örneğimizde logaritmadan kurtaralım. iki x eksi bir eşittir üçün karesi. iki x eksi bir dokuz. iki x buradan on ve x'in beş çıktığını görürüz arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde yine kurtaralım logaritmadan. X kare artı üç x eşittir ikinin karesi. X kare artı üç x eşittir dört. Ve bunu da karşıya atarsam böyle bir denklemi çözelim. Artı dörde eksi bir, x'e x çarpanlarını ayırırsak x artı dört, x eksi bir şeklinde ortaya çıkar. Buradan x eşittir eksi dört ve x eşittir bir olarak denklemi bulmuş oluruz. Bir diğer soru, iç içe iki logaritma verilmiş. En dıştaki logaritmadan kurtarmaya başlıyorum. üç üzeri bir içindeki fonksiyona, yani logaritma iki tabanında x eşittir üç üzeri bir şeklinde yazdım. Buradan tekrar kurtarıyorum logaritmadan. X eşittir iki üzeri üç, yani çözüm kümemiz sekiz olarak çıkacaktır. Bu sefer iç içe daha fazla logaritma verilmiş. O halde en dıştaki logaritmadan kurtarmaya başlayalım biz. iki üzeri sıfır diye başlıyorum. İçindeki fonksiyona eşittir. Bu da iki üzeri sıfır da bir olarak çıkacaktır. Bu logaritmadan kurtarıyorum tekrar. Logaritma iki tabanında x eşittir üç üzeri bir, yani üç. Bu logaritmadan kurtarıyorum tekrar ve x eşittir iki üzeri üçten sekiz olarak çıkacaktır. Yani iç içe kaç logaritma olduğunun önemi yok. Sırayla kurtarmaya başlıyoruz işlemlerimizi. İkinci denklem türümüzde arkadaşlar karşılıklı iki logaritma veriliyor. Birincide bir logaritma bir sayı vardı. Logaritmadan kurtarmıştık. Burada tabanlara dikkat edeceğiz. Tabanlar eşitse logaritmanın içleri de birbirine eşit olmak zorundadır.
Tabii hiç unutmamamız, unutmamamız gereken bir şey, logaritmaların içi daima sıfırdan büyük olmalıdır. Gelelim bu işlemimize. Tabanları aynı. O halde karşılıklı bunları birbirine eşitliyorum. iki x eşittir sekiz, x eşittir dört olarak çıkacaktır. Bulduğum kökler her iki logaritmayı da pozitif yaptığından çözüm kümemiz dört olarak çıkıyor arkadaşlar. Bu örnekte tabanları aynı fakat bunun önünde iki gibi bir sayı oluşmuş. Bu denklemi çözmemiz için karşılıklı logaritmaların önünde bir sayı olmaması gerekiyor. Bu ikiden kurtulmak için bunu üstüne atabiliriz arkadaşlar. Yani logaritma iki tabanında x artı ikinin karesi, logaritma iki tabanında x kare artı üç x artı bir şeklinde yazdık. Tabanlar aynı, logaritmalar aynı olduğu için yazmıyoruz. X kare artı üç x artı bir eşittir x artı ikinin karesi şeklinde çıktı. Karesini alırsak buranın x kare artı dört x artı dört, burası da x kare artı üç x artı bir olarak çıkacaktır. X kareler birbirini götürecek. Bunu karşıya attığımızda x eşittir eksi üç olarak çıkacaktır. Bakın dikkat ettiğinizde x yerine eksi üç koyduğunuzda bura ilk halinde baktığımızda tanımsız yaptığını görüyoruz. Yani negatif yaptığını görüyoruz. O halde bunun çözüm kümesi arkadaşlar boş küme olarak yazılır. Çözüm kümesine bu şekilde boş küme olduğunu görmüş oluruz. Bir diğer örneğimizde logaritmanın tabanları aynı gördüğünüz gibi içlerini direkt eşitlersek x kare artı dört x artı bir eşittir iki x artı dokuz. Hepsini buraya alıyorum. X kare artı iki x eksi sekiz eşittir sıfır ve çarpanlarını ayırırsak x artı dört ve x eksi iki şeklinde çıkacaktır. X buradan arkadaşlar eksi dört, x buradan arkadaşlar iki. Eksi dördü yerine koyduğumuzda bir problem yaratmıyor. iki yerine koyduğumuzda bir problem yaratmıyor. O halde çözüm kümesi eksi dört ve ikidir diyebiliyoruz. Evet, üçüncü olarak birden fazla logaritma verilmiş arkadaşlar bu, bu tarafında. Ben bu logaritmaları birleştirmeyi biliyorum. Çünkü taban aynıysa toplam halinde logaritmalar çarpmaya dönüşecektir. A tabanında fx. Şu anda bir logaritma burada, bir logaritma burada var. Artık bunların içlerini eşitleyebilirim. Tabi bulduğumuz denklemin köklerini ilk halinde yerine koymanız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin bu soruya baktığımızda burada tek logaritma var. Karşıda iki logaritma. Bunları birleştirelim.
X artı bir, x artı iki çarpım haline dönüştü. Eşittir logaritma üç tabanında x kare artı iki x artı beş. Tabanlar aynı olduğu için direkt içlerine eşitliyorum. Bunları tabi çarparak eşitleyeceğim. Tek tek dağıttığınızda x kare iki x artı x ve artı iki. X kareler karşılıklı gidecekler. iki x'ler karşılıklı gidecekler. beş eşittir x artı iki, üç eşittir x olarak çıkmıştır. üç burayı pozitif yapar, üç burayı pozitif yapar, üç burayı pozitif yapar. O halde üç ile ilgili bir problemimiz yok ve çözüm kümesi üçtür diyebiliyoruz arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza. Buradaki tabanların farklı olduğuna dikkat edin. O halde ama tabanlar farklı ama birbirine yine bunları benzetebiliriz arkadaşlar. Peki nasıl benzeteceğiz bunu? Buradaki dört yerine iki üzeri iki yazdığımızda, hatta bu ikinin logaritmanın özelliği gereği bir bölü iki olarak başa geçtiğini, hatta bunun da bu sayının üzerine gelebileceğini hep logaritmanın özelliklerinden biliyoruz arkadaşlar. Bunu da karşısına yazalım. Şu anda tabanların aynı olduğunu görüyoruz. Direkt içlerini eşitlersem eğer x artı bir bölü iki. bir bölü iki demek kök demek zaten. Bundan kurtulmamız için arkadaşlar her iki tarafın karesini alıyorum. X artı üçün karesi eşittir. Bunun karesini aldığımızda bu gidecek. Burayı da açarsam x kare artı altı x artı dokuz x kare artı x artı birdir. X kareler birbirini götürür. Bunu buraya alalım. beş x eşittir. Bunu da karşıya atarsam eksi sekiz. X buradan eksi sekiz bölü beş olarak burada buranın on olduğunu yanlış yazmışız arkadaşlar. Bunu karşıya atarsam bir, yani x buradan bir bölü beş olarak çıkacaktır. Bu bir bölü beş olduğuna göre arkadaşlar x burayı pozitif yapar, burayı da pozitif yapar. O halde bunun çözüm kümesi bir bölü beştir diyeceğiz. Buradaki on sayısını düzelttik arkadaşlar. Gelelim değişken değiştirmek nasıl yapılır, nasıl bir işlem uygulanır? Logaritma üç tabanında x'in karesi, logaritma üç tabanında x. Bu arada bu iki başa düşmez arkadaşlar. Bu logaritmanın karesi. Bunun üstü olursa başa düşebilir. Böyle bir yanılgıya düşmeyin. Burada bir değişken kullanacağım. üç tabanında x'e t diyeceğim. üç tabanında x t ise bura t kare artı t eksi altı eşittir sıfır olarak çıkacaktır. Çarpanlarını ayırıyorum.
Birine eksi koyacağız. Çarpım burayı toplam ortayı verecek. Bu durumda t artı üç t eksi iki eşittir sıfır. Yani t eksi üç t buradan iki olarak çıkacaktır. Peki t dediğimiz şey neydi? Ona geri dönersek. Logaritma üç tabanında x'e t demiştik biz. Bunu bir eksi üç eşitleyeceğim. Aynı zamanda üç tabanında x'i bir de ikiye eşitleyeceğim. O halde x buradan üç üzeri eksi üç, x buradan üç üzeri iki şeklinde çıkacaktır. Evet, bir diğer sorumuz yine değişken değiştirme yapabilirim. Burada dikkat edin, bir iki tabanında x verilmiş, bir de x tabanında iki verilmiş. Şimdi bunlar birbirinden farklı ama bunların ortak bir durumu var. Eğer ben buna t dersem logaritma x tabanında ikiye ne demem lazım? bir bölü t demem lazım. Bu da yine logaritmanın özelliklerinde öğrenmiştik. Yerine koyuyorum. T eksi üç çarpı bir bölü t, şunun yerine yazdım, eşittir iki. Yani aslında eşittir iki denklemi elde edilmiş oldu. Paydasını eşitlersem buradan t kare eksi üç bölü t eşittir iki. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar iki t t kare eksi iki t eksi üç eşittir sıfır haline getirdik. Yine çarpanlarını ayırıyorum. Buradan t eksi üç ve t artı bir sıfır geldi. T'yi üç ve t'yi eksi bir bulduk. Yalnız bizim aradığımız t değil tabii ki. X'i bulmak için en başa geri dönüyorum. Neye t dediysem eşitliyorum. Logaritma iki tabanında x eşittir bir üç olacak. Buradan x eşittir iki üzeri üç. Logaritma iki tabanında x eşittir bir de eksi bir olacak. X buradan iki eksi iki üzeri eksi bir olarak çıkacaktır. Üstel denkleme gelince arkadaşlar, üstel denklemde yine logaritmaya dönüştürme özelliğini kullanacağım. Yani a üzeri fx eşittir b ise buradan fx eşittir, yani bunu aşağı düşürmemizin yolu logaritma almaktı zaten. A tabanında b diye yazılır. Örneğin buraya geldiğimizde buradaki x'i düşürürsem x eşittir logaritma üç tabanında beştir. Buraya gelirsem bakın x eksi ikiyi düşürürsem logaritma iki tabanında üçtür. Bu ilk öğrendiğimiz logaritma üstel, üstel logaritma geçişidir bu. Burada tabi eksi ikiyi karşıya atarsanız logaritma iki tabanında üç artı ikidir. Buraya geldiğimizde x artı bir eşittir logaritma e tabanında iki olarak yazılır. Hatta bunun özel bir adı vardı. Ln iki idi. X buradan ln iki eksi bir olarak yazılabilir.
Bu üstel denklemin logaritmaya dönüşmüş hali. Tabi burada yine değişken değiştirerek işlem yapacağız. Çünkü ikinci derece denkleme dönüştürüp çözeceğiz bunları. E üzeri x'e t dersem buradan t kare eksi t eksi iki eşittir sıfır. T'yi t eksi ikiye bir çarpanlarını ayırırsak t eksi iki t artı bir eşittir sıfır. T buradan iki ve t buradan eksi bir. T dediğimiz şeyi yerine yazacağım. Çünkü x lazım bana. E üzeri x eşittir iki. Buradan x eşittir logaritma e tabanındaki yani ln ikidir. E üzeri x bir de neye eşit çıktı? Bakın eksi bire. Fakat bu özel bir durum. Üstel fonksiyon negatif veremez. O halde çözüm kümemizde sadece ne yer alacak? Ln iki yer alacak arkadaşlar. Yine üstel bir fonksiyon ama yine değişken değiştirerek çözülebilecek bir fonksiyon. iki üzeri x'e ben t diyeceğim burada. Verilen denklem t kare eksi yedi t artı on iki formatına dönmüş olacak. Çarpanlarını ayırıyorum. Buradan t dört çıkacak. Bir de t üç çıkacak. Tek tek sıfıra eşitlersek. İsterseniz şuraya yazalım bunu. Buradan tek tek sıfıra eşitlediğimde t dört ve üç çıkacaktır. Tabii biz t'yi aramıyoruz arkadaşlar. iki üzeri x eşittir dört. T yerine dört yazacağım. Burada logaritmaya gerek yok. X'in iki olduğu gözüküyor. iki üzeri x eşittir üç ise burada logaritmaya gerek var. iki tabanında üç olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu bakalım nasıl bir soruyla karşılaşıyoruz. Kökleri toplamını soruyor. Bakın üstel bir fonksiyon verilmiş. Tabii biz bunda yine değişken kullanmamız lazım. üç üzeri x'e t dedim ben. Bakın denklem neye dönüştü? on iki t artı beş eşittir sıfır. Normal yollarda bunu çarpanlarına ayırmam lazım. Fakat ayrılmadığını görüyoruz çarpanlarına. Yani zor ayrılacağını, köklü bir işlem girecek işin içine. Çarpanlara ayrılması gerekiyordu. Fakat biz bunu çarpanlarına ayırmadan bir işlem yapalım. Bizden istenen nedir? Kökleri toplam. Ama neyin? Bu denklemin kökleri toplam isteniyor. Şimdi burada bu denklemin kökleri t bir ve t iki olsun diyelim. Yani bulduk diyelim. T bir ve t iki çıktı diyelim. O zaman benim ne yapmam lazım arkadaşlar? üç üzeri x eşittir t bir demem lazım. X buradan logaritma üç t bir ya da üç üzeri x'i t ikiye eşitlemem lazım. X buradan logaritma üç t iki şeklinde çıkması lazım.
Şimdi bu işleme bakarsak, bu işleme bakarsak, bunu da arkadaşlar eksi yapalım şurayı. Bu işleme bakarsak arkadaşlar x logaritma üç t bir, diğer x de bu çıktı. Bizden istenen bu ikisinin kökleri toplamı. Bunları toplamak ne demek arkadaşlar? Logaritma üç tabanında t bir çarpı t iki demek aslında. Peki t bir çarpı t ikiyi ben bu denklemden kökler çarpımının beş olduğunu biliyorum zaten. Direkt buraya yazsam o halde bizim sonucumuz logaritma üç tabanında beş olarak çıkacaktır. Yani hiçbir denklemin kökünü bulmadan bu şekilde verdik ifadeyi. Dedik ki t bir ve t iki olsun kökleri. O halde ben bu denklemi t bire eşitlediğimde üç üzeri x eşittir t bir, x'i buldum. t ikiye eşitlediğimde bakın diğer x'i buldum. Ve bu şekilde işlemi tamamladım. Buna benzer bir sorumuz daha var. Bu sefer de logaritma verilmiş. Yine değişkenini kullanalım hemen. Logaritma beş tabanında x'e t diyeceğim. Ve denklem neye dönüştü? T kare eksi üç t artı bire dönüştü arkadaşlar. Peki bu denklemin kökleri yine t bir ve t iki olsun diyelim. Ben bu denklemin köklerini bulsaydım ne yapacaktım? Buraya eşitleyecektim. T bir. X buradan ne geldi bakın? beş üzeri t bir. Aynı zamanda bir de neye eşitleyecektim? t ikiye. X buradan ne geldi? beş üzeri t iki. Diyor ki bana kökleri çarpımı kaçtır? Yani şu x'lerin çarpımını soruyor. Yani beş üzeri t bir ile beş üzeri t ikinin çarpımını. beş üzeri t bir artı t ikiyi soruyor. Peki t bir ve t iki bu denklemin kökleri ise t bir artı t iki için eksi b bölü a formülünden ne diyeceğiz? üç diyebiliriz. O halde bu üçü de yerine koyarsam beş üzeri üçten cevabımız yüz yirmi beş olarak çıkacaktır arkadaşlar. Ve son olarak da x'in üzerinde tekrar logaritmik bir fonksiyon, hem üstel hem logaritmik bir arada gibi aslında. Bu tür soruları yaparken de bakın bunu aşağıya düşüreceğim. Bunu aşağıya düşürmenin tek yolu da logaritmasını almaktır her iki tarafın. Peki logaritmayı neye göre alacağım ben? Verilen on tabanı olduğu için her iki tarafın on tabanından logaritmasını alacağım. Bu da çok zor bir şey değil. Her iki tarafa on tabanla logaritma yazacağım. Bunu aşağıya düşürdüm. Logaritma x çarpı logaritma x eşittir logaritma on üzeri bir, iki, üç, dört diye yazabilirim. O halde logaritma x çarpı logaritma x eşittir. Bunu da başa atarsam bakın dört çıkar. O halde logaritma x'in karesi dört ise ya ikidir logaritma x ya da eksi ikidir. Buradan x eşittir onun karesi ve x eşittir on üzeri eksi iki olarak çıkacaktır.
Yine benzer bir soru. Her iki tarafın yine logaritmasını alalım on tabanında verildiği için. Bunu da şöyle yazalım. Logaritma yüz x. Her iki tarafın on tabanında logaritmasını aldım. Yine bunu aşağıya attım. Log x çarpı log x eşittir. Bunu da şu şekilde yazabilirim. yüz artı logaritma x diye. Bakın değişken değiştireyim artık. Buna a dersek burası da a. Logaritma yüz arkadaşlar. Logaritma onun karesi. Onu da başa atacağım için iki logaritma on. Bu da bir zaten. Yani buranın iki olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Artı a. Buradan a kare eşittir a artı iki. Denklemin hepsini bir yere atıyorum. Eşittir sıfır. Eksi iki artı bir a'ya a diye ayırırsam a eksi iki a artı bir eşittir sıfır olarak çıkacaktır. Buradan a ya ikidir ya da eksi birdir. A dediğimiz şeye geri dönersek bakın. Logaritma x iki ise x buradan onun karesi. Logaritma x eksi bir ise x buradan on üzeri eksi bir olarak köklere ulaşacağız.